Hepinizi sevgi ve saygıyla bir kez daha selamlıyorum. Bu memleketi düşmandan tamamlayarak, bu binanın aynısında bu cumhuriyeti ilan ederek bize teslim eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve bütün şehitlerin, bütün silah arkadaşları ve şehitlerimizin aziz hatırası önünde saygıyla eğiliyorum. Ruhları şad, mekanları cennet olsun. Tekrar Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı kutlu olsun. Büyükçekmece Belediye Meclisi olağanüstü toplantısını birinci Meclis binasında yaptı. Konu sadece Cumhuriyet ve Cumhuriyet'le ilgili tebrik konuşmaları, kutlama konuşmalarıydı. Birinci Meclis binasını müze haline getirerek Büyükçekmece ve İstanbul halkımıza, milletimize sunmak iki bin yirmi üç yüzüncü yıl kutlama projelerimiz içerisinde yer alıyordu. Bu cumhuriyeti kuran Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve onun silah arkadaşlarını şükranla, minnetle anıyoruz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve onun fikirleri ebedi olarak yaşayacaktır.
Birinci Meclis gerçekten Türkiye Cumhuriyeti'nin en önemli kaynağıdır. Onun birebir aynısını Büyükçekmece'de yaratabilmek tabii ki Sayın Başkan'ın önderliğinde bir ekip işi oldu. Bundan sonra hedefimiz gençlik ve çocuklar. Sadece Büyükçekmece için değil, Türkiye için çok büyük bir kazanım diye düşünüyorum.
Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yılı tekrar kutlu olsun. Bu cumhuriyeti bize emanet eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve onun silah arkadaşlarını rahmetle, şükranla anıyoruz.
Hizmetin temeli sevgidir. Doktor Hasan Akgün.